Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta saklambaç oynuyoruz. Haydi başlayalım. Şimdi oyunumuz başlıyor. Bakalım ebe mi olacağız yoksa saklanan mı olacağız? Merak ediyorum. Şimdi ha- harita seçilmiyor. Ebeler seçilmiyor. Bilmiyorum ne seçiliyor şu an. Dondurma etiketi çıktı. Şimdi haritayı seçiyoruz. Acaba ne gelecek merak ediyorum. Sınıf geldi. Güzel. Şimdi ebeleri seçiyoruz. Ebeleri seçelim. Bir oyuncu seçildi. Şimdi bir tane daha oyuncu seçiyoruz. Peacocks diye bir tane oyuncu çıktı. Şimdi bir tane daha seçeceğiz. Oo, bayağı zor olacak. Ali, Alik C K C O çıktı. Şimdi başlıyoruz. Ebe olmadık. Neyse. Şimdi saklanan olduk. Saklanacağız. Ay nereye saklansam acaba merak ettim. Hemen şuralara bir yere saklanayım. Ay hemen saklanayım. Bir dakika Allah'ım zıplayamadım. Hep beni bir şey yapacak, ebeleyecek. Ay olmuyor, çıldıracağım. Ha, şuna gireyim mesela. Koşayım. Ay hadi. Olmadı be. Şuraya saklanırsam bence beni görmezler diye düşünüyorum. Buraya saklanmayayım bence. Burası çok güzel işte. Ben buraya saklanayım ya. Görünmem ya. Allah. İstemiyorum buraya. Kuş vallahi geliyorlardı. Tamam. Oo saklandık. Vallahi da saktık. Saklandık. Şimdi arayanları izleyelim. Bakın arayan. Hadi başlıyoruz. Ay olmadı hala. Ebeler beni zaten yakalayamaz. Beni yakalarlarsa yani dünyanın ödülünü kazanırlar. İnşallah yakalamazlar ama gel bence yakalayamazlar ya.
Bilmiyorum tabii ama bilmiyorum, bakalım olacak mı? Hadi bakalım. Bu geliyormuş gibi. Ben nerede saklanıyordum? Ha, şurada saklan yok. Ha, şurada saklanıyordum. Hemen. Acaba görüyorlar. Şöyle bir baka, baksak mı? Dur şu, şu yok nasıl ya Allah'ım kafam karıştı. Görürler bizi. Şöyle yapalım, bakın buradayız biz. Neyse, şimdi buradan arayanları izlemeye devam edelim. Oo, yakalayacaklar beni. İnşallah yakalamazlar. Ben de yakalamazlar gibi düşünüyorum ya. İnşallah yakalamazlar. Ay korkuyorum. Vallahi da korkuyorum. İnşallah yakalamazlar tabii. Yakalamaz. Allah, ben neden çıktım böyle bir şey yaptım. Dur şuraya gireyim biraz. Ne oluyor ya? Merak ettim. Ne oluyor acaba? Zıpladan zıplayarak. Ay sinirim bozuldu. Ben gideyim acaba ne oluyor diye merak ettim. Zıplayalım. Vallahi da geliyor. Allah Allah, yok gelmiyormuş. Ebe değilmiş. <laughs> Neyse. Ay çok az süremiz kaldı. Kazanıyoruz. Çok az kaldı. Şu şu vatandaşın yanına gitsem acaba düşer. Ha, tamamdır. Merhaba. Güzel. Aferin, sevebilir miyim? Isırır mı beni acaba? Neyse bilmiyorum. Son doksan altı, doksan beş, doksan üç, doksan iki süremiz kaldı. Gidiyor öyle. Bu süre bittikten sonra kazanıyoruz. <gasps> Ay, arkadaşlar kaybettim. Bakın buz oldum. Aa, dur bakalım kaç kişi kalmış. E, herkes ebelemiş ki. Ne alaka şimdi kalma. Ha daha. Daha var. Daha var. Daha çok var insanlar. İnsanlar da. Yardım edin. Beni kurtarın. Beni lütfen kurtarın. Aa, elli bir, elli saniye sonra turumuz bitiyor. Ama kazanamayacağız herhalde. Çünkü kaybettik. Bakın donduk. Neyse ya. Hadi bakalım kimler kazanmış. Ona bakmış oluruz. Oo, turumuz ilerliyor.
Bakın kurtuma çok tatlı. Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört süre sonra turumuz bitiyor. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, yirmi, ay, nerede? on üç, on iki, on bir, on. Ben de beraber sayın. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti. Oha, oo, sen, ben mi kazandım? Ben de birisi kaybetmiş sadece. Oo, her, herkes kazanmış. Ay. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Hoşça kalın.